Selam millet. Şu ortalıkta dolaşan ikonlaşmış Doritoslu tavuklu şehriye salatasından ben de yaptım. Ben yaptıysam kesin güzel olmuştur yani. Çünkü ben de yaptıysam, bu işe ben de girdiysem bakalım tadına nasıl olmuş. Kocaman bir parça atalım ağzımıza. Aferin Elifciğim. Haşlamak için ben tavuk lale kullandım. Çok seviyorum bu aralar. Siz direkt tavuk göğsü kullanabilirsiniz. Haşlama suyuna defne yaprağı, karabiber, Himalaya tuzu, kişniş tohumu falan ekledim. Güzelce tavukları dittikten sonra tavuğun suyuyla şehriyeyi de haşlıyorum. Oh mis. Bir tarafta 2 yemek kaşığı süzme yoğurt, %86 yağı azaltılmış mayonez, biraz su, küp küp doğradığım kornişon turşu işte. Ben havuç rendeledim. Bence çok yakışıyor şehriyeye. Biraz da mısır koydum. Dittiğim tavuklar karıştır karıştır karıştır. Her şeyi karıştır işte. Popülaritenin kölesi olmamak için samba cipsi kullanıyorum. Barbekü soslu olanını tercih ettim arkadaşlar. Cipsimizi güzelce yumruklayıp son dokunuşu yapıyoruz. Afiyet olsun.